Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir ea fc 24 bölümünde sizlerleyim ve ikon paketinin sonuncusunu tamamladım arkadaşlar. Şimdi Max 87 bir ikon açacağız. Şanssızız biliyorum ama ne çıkar göreceğiz abi. Bu işler hiç belli olmuyor ve çok güzel çıtır çerez başka paketlerimiz de var arkada. Mega paket ve üst düzey altın oyuncu paketi dahil. Şimdi önce şu satılabilirden başlayıp bunu bir kenara atacağım. Çünkü sonra çıkacak kopyalar bizim işimizi baltalamasın. Hemen arkasından arkadaşlar ikon paketini açacağım. Hadi bakalım rast gelsin. İspanya, Santrfor, Gerard Moreno mu lan, içime doğdu. Kadın oyuncu mu? İyi bir kadın oyuncu. Fena değil. Berk tamam. Bunu onaylıyorum. Evet aga. Şimdi direkt ikonu açacağım. Bakalım göreceğiz. Yorum yok. İspanya. Yok artık. Ah be. Acaba mı dedim biliyor musunuz? Acaba mı? Xabi Alonso mu? Evet, Xabi Alonso geldi. Kötü değil. Kullanabilirim. Açık söyleyeyim, İspanya'yı görünce acaba Fernando Torres mi dedim. Çünkü gerçekten hepimiz abi Fernando Torres istiyoruz muhtemelen. Valla bizim Yiğit efsane açtı abi. İlkinden Ballack çıkarttı. İkincisinden John Barnes'ı çıkarttı ki John Barnes çılgın top sürüyor arkadaşlar. Hani onlardan biri en kötü olabilir miydi? Güzel olurdu. Ama en azından işte Rijkaard veya işte efendime söyleyeyim kim olsun. Yani Xabi Alonso yerine belki Lampard. Gattuso'dan hiç memnun değilim, onu net söyleyeyim ama şuradan bir Fernando Torres çıksaydı çok efsanevi olurdu. Xabi Alonso'yu da ama kullanabilirim abi. Bence Gattuso'dan çok daha benim için kullanışlı olacaktır. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Oradan Xabi'yi açtık ama buradan neler çıkar bilmiyoruz aga. Bence biz şuradan devam edelim abi. 82 plus garantimiz var. Belki de buradan bir yerden patlatırız bombayı. Konate mi? Salladım direkt Konate. Bir dakika. Yoksa mı? Yok. Embok. Olur. <laughs> Embok'u çıktı yani. Düşünün abi. 83. En azından göreve basacağız. Abi şurada gerçekten 82 plus'sa 82 83. 84 plus'sa 84 ise onda 85 falan olma ihtimali de az çıkıyor bende. Ha, bazen bombayı patlatıyoruz arkadaşlar. De Bruyne'yi açtığımız gibi. Bir tane 82 gelmesi arkasından o da hiç fena olmamış. Görevlere basmak için bayağı bir adam oldu ki bayağı da görev geldi. İki tane Uğurcan'ın kopyası ve Omari'nin kopyası geldi aga. Hemen bunları çözüyorum. Evet arkadaşlar, Centurion'lar yükseltme zanaatı yaptım fazladan. Zaten bir sürü adamım vardı. Fazladan paketimiz oldu. Onu da açacağız. Şimdi abi az önceki paketin aynısından bir tane daha var ve yapıştırıyorum. Çok fazla kopya gelirse gene bir tane yaparız.
Şuradan böyle gözümüzü boyasan ya bizim. Ramsdale. Salladım lan. Tabii ki de tuttu. İngiliz kaleci çıktı. Ramsdale dedim. Başka çıkabilecek bir sürü kaleci vardı. Nick Pope gibi veya işte Pickford gibi. Ama Ramsdale dedim, çıktı. 84'lük oyuncu aldık en azından. Bak bir yükselme var. Oo, 83'lük 2 tane aldık. 2 tane de 82'lik, bu güzel oldu abi. Bu gayet iyi oldu. Diego Carlos var kopyamız. Evet arkadaşlar, haftanın oyuncusunda zaten ilk kısmı yapmamıştım ve onu bitirmek üzereydim. Onu da yaptığımız için satılabilir bir paket verdi. O yüzden buradan devam ediyorum. Galler. Defansif orta saha. Chelsea. Bu mu yani? Nadir olanımız burada. Şimdi bunlarla ilgilenmek üzere yukarı atayım abi bunları. Sizi onaylıyorum. Abi bu paketi en son açacağım galiba ya. Hadi buradan devam edelim. Bazen gerçekten Centurion'ları yükseltme zanaatından çok acayip bir adam çıkartıyor. Mbenga mıydı bu? Mbemba. Çok yaklaşmışım. Evet. Kopyamız yok. 80-80-79. Bu defa kötü açtık abi buradan. Buradan çünkü bazen çok ilginç şeyler oluyor abi. Bazen çok acayip adamlar çıkıyor. Hadi oğlum. En sonda da mega paketimiz var. Japonya sağ kanat Portland Thorns. Bunun kopyası vardı galiba. Yok, Sugita'nın yoktu. Sugita'nın mı vardı? Yokmuş. Güzel. Evet abi. Şimdi bomba bir paketimiz var. Mega paket. Burada da 82 plus garantimiz var ya. O ya 82 ya 83 olur. Yapıştırdım. Brezilya. Ofansif. Abi o kadar çok geliyor ki Firmino arkadaşlar. Yani aklınız hayaliniz durur. Bakın. Bilemedim ve daha kötü bilemedim. 82 plus 82 olarak geldi. Bugünün anlam ve önemini belirten tek olayımız Ferdi'nin özel bir kartı vardı. Bu geldi ekstradan. İyi, bunu da tutarım. Bunu gerçi göreve basarım, özel kartı durur. Sonra Türkiye karması yaparken işime yarar. Yani bilemiyorum. Xabi Alonso'yu aldık. Evet. Onun dışında Gerçekten çok iyi bir adam almadık. Alsaydık zaten şu an aklımda olurdu. Gene bir sürü paket açtık ama daha iyisi olabilirdi. Daha iyisi bir türlü olmuyor. Gerçi bir önceki videoda De Bruyne açtık ama paketlerin diğerleri çok iyi değildi. Ha, şöyle bir gerçek var. Xabi Alonso kullanacağım bir adam. Bunlar en azından keşke satılsaydı. Çünkü burada Feyenoord deplasman forması, Inter'in koreografisi vesaire var abi. İş eden, yani para eden şeyler olabilirdi. Bakın atmaca var. Bayağı sözleşme var. Güzel para çıkartabilirdik buradan. Sonra dedim ki neden dedim haftanın oyuncusu yapmıyoruz? Şimdi haftanın oyuncusu yaptım ve haftanın oyuncusunu yaptığımız için haftanın oyuncusu açıp sonra küçük elektron oyuncu paketini açacağız. Hadi abi, hadi. Şimdi Gonçalo Ramos'u taze yolladım göreve. Yalnız Demarcos'un kopyası var. Şu an Demarcos'u alamam da arkadaşlar kopyası olduğu için. Yani TOTV isteyen bir göreve veya direkt basmak suretiyle alabilirim. Birini de şu an seçmem lazım. Evet arkadaşlar, Demarcos'u aldım. Çünkü onu Lautaro Martinez'in yeni görevi geldi. Ve KKG'si, Lautaro Martinez'in KKG'si de çok basit istiyor. Onu zaten haftanın oyuncusu istediği için oraya basacağım. Ama şu an küçük elektron oyuncu paketini açamamış olacağız. Çünkü tüm adamlar elde olmadığı için o biraz sürer. Küçük elektron oyuncu paketinden de bunca şeyler çıkarttıktan sonra pek fazla bir şey beklemiyoruz zaten. O yüzden abi bunu burada bırakalım. Yani bugün ne oldu? Xabi Alonso'yu almış olduk. Onun haricinde bomba bir oyuncu gelmedi. Fazladan birkaç tane KKG yapıp oradan paket açtık. Gerçekten çok ilginç bir şekilde videolarda bir istikrar sağlayamıyoruz abi oyuncu kalitesi olarak. Tekrar ediyorum. Bir önceki videoda evet De Bruyne'yi açtık ki oynatmayacak olsam da 91'lik bir adam açtık. Yani diğer KKG'lere basarken bayağı faydası olacak bir adam ama onun haricinde böyle bizi heyecanlandıracak, bizi çılgınlığa sürükleyecek videolarda bir şey olmuyor. Ben normalde boş açarken abi bazen bomba çıkıyor ama ya videolarda gerçekten olmuyor. Oğlum hep söylüyorum ya, acaba anlıyor mu oyun videoda olduğumu? Gerçi anlasa daha iyi çıkartırdı değil mi? Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.